Sanki popomu ısıyla yakacak gibi. Anlamadım, ben buraya işemeye falan korkarım. Buraya orkestrayı koymuş adam. Tuvaletini yaparken evet değil. Bu fotoğrafta da herhalde şehre karşı sıçıyor. Abi çok güzel bir şey ya. Sıçarım ben böyle şehre der gibi. Ay her yerde ben varım ya. Ne kadar harikayız farkında mısınız diye ulusa sesleniş yaparım orada. 3 kişiye karşı mı işeyeceğim? Düşünsene beni. Şöyle böyle <laughs> önümde 3 tane kişi, merhaba. <laughs> Yapıyoruz işte bir şeyler. Geliyor geliyor. Belki elektrik çarpabilir işerken. Düşünsene tam böyle oh işiyorsun falan, bir anda bir elektrik sistemine denk geliyorsun. Hadi bir de öldüğünü düşün. Nerede bu Aslı falan filan. En son tuvalete gitmişti. Bir buluyorlar tuvalette, ben böyle. Böyle bir yerde rahatlayamazsın ki. Özel hayat diye bir şey yok. Götünü herkes gördü. Evet, kayarak sıçıyorsunuz. Ay hep çok istemişimdir. Kayak yaparken bak nasıl bir şey diye. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kronik, tropik, ütopik, statik, antioksidan bir videoyla neredeyim? İşte buradayım. Peki bugün neler yapıyoruz? Ne izliyoruz? En rahatsız edici tuvalet tasarımlarını inceleyeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz ben bu videodan bir tane çekmiştim ve siz çok sevdiniz. Ya zaten ben sizi yiyeceğim. Ben ne yapsam siz seviyorsunuz. Dedim ki bir tane daha çekeyim ve çekiyorum. O zaman ne yapıyoruz? Beni destekliyoruz. Like atıyoruz, yorum atıyoruz ve kanala abone oluyoruz. Bütün ulvi görevler yapıldıktan sonra videomuza başlıyoruz. İlk fotoğrafımızda bir boşluğa yapıyorsunuz arkadaşlar. Yapıyorsunuz ama nereye gidiyor, ne oluyor hiçbir fikriniz yok. Mide bulandırıcı bu ya. Bir tuvalete giriyorum, böyle giriyorum, tam işeyeceğim. Bir bakıyorum yere, başım dönüyor. O yerdeki o yükseklik, benim yükseklik korkum var. Yaparken strese mi gireyim ben? Ay düşeceğim, ay bir şey olacak, cam patlar falan. Benim beynimden neler geçer senin haberin var mı? Bunları yaptırıyorsunuz ama herkes yapabilir mi? Hadi her şeyi geçtim. O tuvalete gireceksin ya, üstünü başını bir çıkarıyorsun. O aşağıda ne malum bizim göremeyeceğimiz yerlerde kamera olmadığı. Ne malum? Niye boşluğa karşı tövbe estağfurullah edep bölgemi göstereyim ya? Hem korkutucu bu, mide bulandırıcı, bakınca strese giriyorsun. Hem de edep ahlak barındırmayan bir tuvalet bu. Hiç hoş değil. Ben burada yapabilir miyim? Hayır. Ben zaten dışarıda çok fazla yapamıyorum. İyi ki yapamıyorum. Evet, burada arkadaşlar denize karşı yapıyorsunuz. Duvar kağıdı falan bir şeyler, bir sofistike bir hava vermeye çalışmışlar.
Denize bakman gerekmiyor muydu böyle bir durumda? Onu anlayamadım. Çünkü denize götünü dönmüşsün gibi duruyor. Kapıya mı bakıyorsun? Ben onu çok çözemedim. Önceden tuvalet buymuş, bu olmuş. Denize götümü dönmeseydim daha iyiydi aslında ama yine iyi yani. Bu ne biçim bir klozet ya? Popomu götürür bu yani. Öyle bir tipi var bunun. Sanki popomu ısıyla yakacak gibi. Anlamadım, ben buraya işemeye falan korkarım. Popom da şaşırır bu duruma. Bu ne ya? Hayatımda hiç böyle bir yere konmadım. Bu ne ya? Sanki elektriğe falan bağlayacaklar birazdan bizi. Öyle duruyor. İlk önce popomu sonra beni. Ben burada yaparken strese girerim ya. Anda ne malum o klozetin içinden buhar muhar çıkmayacağı. Her şey olabilir. Evet, kayarak sıçıyorsunuz demek istemişler herhalde. Ay hep çok istemişimdir. Kayak yaparken bak nasıl bir şey diye. Ay ne güzel ya. Tepedeyim yapıyorum. Oh çok güzel. Bunu beğendim mi? Yani evet falan. Sanki bir önceki videoda böyle bir şey görmüştüm ya. Öyle hatırlıyorum ama. Evet, burada da herhalde bir espri yapmak istemişler. Biri gözetliyor anlamında. Biri seni dikizliyor. Ben burada asla yapamam. Şaka anlamında ama her şakanın altında bir gerçek vardır. Belki adamın gözünde kamera var. Bilemezsin ya. Ben bu espriye gülmem. Giderim derim ki burada vermek istediğiniz mesaj nedir? Neden biz dikizleniyoruz? Ben buranın arkasını görmek istiyorum. Bana bunu gösterin derim. Şüphe çekici hareket bunlar. Evet, bunlar da ışıklı herhalde klozet. Ulan ben klozete gittiğimde popoma ışık tövbe yarabbim. Yansısa ne olur? Yansımasa ne olur? Işıklar içinde işesem ne olur? İşemesem ne olur? Bugüne kadar bir şey kaybetmedim. Bizimki hep karanlıktı klozet. Belki elektrik çarpabilir işerken. Elektrikle, ışıkla mışıkla aynı yere nasıl konulabilir? Ben kendimi hiç güvende hissetmem. Düşünsene tam böyle oh işiyorsun falan, bir anda bir elektrik sistemine denk geliyorsun falan diye kalıyorsun. Hiç hoş bir durumda. Hadi bir de öldüğünü düşün. Nerede bu Aslı falan filan. En son tuvalete gitmişti. Bir buluyorlar tuvalette, ben böyle. Çarpılmışım. Hoş mu? Altta ışık yanıyor ama hala. Ne kadar üzücü bir ölüm şekli bu. Ay hiç başıma gelsin istemem. Evet, bu da herhalde müzik hastası bir insandı bunu yaptıran. Yan tarafta piyano var. Tuvalet kağıdını bateri sopası tutuyor. Saksofon falan bir şeyler var. Buraya orkestrayı koymuş adam. Tuvaletini yaparken diye her yere vuruyor herhalde. Hadi diyorum onu temizlemeye kalktın. Emin olamazsın ki onun temizliğinden. Nasıl oldu, kaldı mı acaba falan belli de değil. Hiç hijyenik durmuyor bana göre. Herhalde ilham tuvalette geliyordu bu müzisyene. En güzel şarkılarını tuvalette besteledi. Buna bir şey diyemem. Tek başına dev kadro resmen. Neyse, sanat hayatında başarılar diliyoruz. Çıpık hayatında da başarılar diliyoruz. Burası da gazete sayfalarından oluşan bir şey. Aslında çok iyi bir yöntem. Hani işin uzunsa böyle ya bir şeylere bakma gereksinimi duyuyorsun. Bak okursun onları. İki kültürlenirsin. Güzel bir şey. Ama böyle yani bir 10 dakikadan fazla duramazsın böyle bir tuvalette. Üzerine gelirler anam. Haberler gelir böyle üzerine. Anam orada 5 kişi trafik kazası geçirdi. İşerken strese girersin. Tuvaletteyken strese girmeyi hiç sevmem. Bu fotoğrafta da herhalde şehre karşı sıçıyor. Abi çok güzel bir şey ya. Sıçarım ben böyle şehre der gibi. Burası da aynalı tuvalet. Ama her yanında ayna var. Ben burada var ya korkarım. Sonra içime bir huzur kaplar. Ay her yerde ben varım ya. Ne kadar harikayız farkında mısınız diye ulusa sesleniş yaparım orada küçük Aslılara. Düşünsene benden 8500 tane var. Ya mükemmel bir şey bu ya. Çok güzel bir hissiyat. Üzerine su sıçramış gibi duran klozet. Yani bu var ya, bu mesela bu çirkin bir şey bu. İçindeki su sanki böyle içine löpçük diye bir şey atmışlar da o içinde böyle hepsi dağılmış gibi duruyor ve çirkin duruyor, anladın mı? Pis su gibi geliyor bana. Ben burada hayatta işeyemem. Bu ne biçim tuvalet lan? 3 kişi var karşında. 3 kişiye karşı mı işeyeceğim? Yapacağın ihtiyacını gidereceğim. Bir duvar koysaydınız keşke, bu kadar cimri olmasaydınız. Düşünsene beni. Şöyle böyle. <laughs> Önümde 3 tane kişi, merhaba. <laughs> Yapıyoruz işte bir şeyler. Geliyor geliyor işte. Bitecek birazdan. Bir de uzun kalıyormuşsun tuvalette. Ben de anlamadım. Bir sistem sıkıştı falan. Bir de 3 kişiye böyle ifade veriyorsun. Ne oldu anlayamadık falan diye kafa yoruyorsunuz. Resmen halka açık. Evet, böyle bir tuvalet yapmışlar arkadaşlar. İçeriği olduğu gibi gösteriyor. <laughs> Oturuyorsun böyle yapıyorsun, tamam mı? İşlem üzerindesin. Kapının önünden biri geçiyor. Ha, merhaba. Ne haber, ne yaptın? Ben sıçıyorum. Böyle muhabbete dalıyormuşsun. Yani saçmalık mı olabilir ya? Ama en azından dolu mu demene gerek yok. Bir bakıyorsun içeri, hem dolu tamam. Yani böyle kendini bir ortamda rahatsız hissedersin. Bir tuvalete girersin rahatlamak için. Böyle bir yerde rahatlayamazsın ki. Özel hayat diye bir şey yok. Götünü herkes gördü. Niye böyle şeyleri duvar kağıdı yapıyorsunuz tuvalet için ya? Sanki resmen hani tuvalete giren herkes yani iğrenç olacak ama almış boku sürmüş böyle. Hani haybeye dağıtmış yani. Çirkin bir örneklendirme ama olay bu yani. İğrenç bir şey bu ya. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı sakın unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.